Sessiz kalarak, fincancı katırlarını ürkütmeyerek bir yere varacağını zannetmektedir. Bu böyle olmaz. Mücadele yapılacak alan, zemin çoktur. Yeter ki yapmayı düşünün. İşte daha OHAL'in ilk günlerinde Gökhan Açıkkollu gözaltında öldürülürken veyahut da işte yaşlı başlı insanlar zindanlara doldurulurken bu çok garip, inanılmaz ve hukuk dışı bir süreç. Bu kadar hukuktan, demokrasiden uzaklaşmış bir Türkiye'ye OHAL getirirseniz büyük bir felaket olur diyordum. Televizyonlarda, yazılarımda bunları anlatıyordum ve tahminlerim ortaya çıktı. Büyük bir felaket ve enkaz tablosu çıktı ortaya. Çünkü zaten ülke hukuktan, demokrasiden uzak ve siz iyice uzaklaştıran bir OHAL pratiğini getiriyorsunuz. Mücadele etmek isteyen ediyor. Yapayalnızdım. Mücadele etmek gerekir diye düşündüm. Yazdım, çizdim, sosyal medya, medya, sivil toplum, raporlar hazırladık arkadaşlarımızla, medyada yer aldık, sosyal medyaları kullandık ve bunları kullanmaya başlayanlar arttı, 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 platformlar oldu, çalışmalar arttı. İnsanlar sesini çıkarmaya başladı ki bir güç ortaya yavaş yavaş çıkmaya ve itiraz etmeye başladı. İnsanlar yani buna itiraz etmek gerekir demeye başladı. Uzun bir süre büyük bir sessizlik oldu. Şu an bile yeterli itiraz yok. Ben hani ne yapmalı diye sorulduğu zaman aslında adım atıldığı takdirde çok şeyin yapılabileceğini herkesin görebileceğini söylüyor.